Corn dog. Gençlerin bayılarak yediği sokak yemeği. Kore'nin sokak yemeği arkadaşlar. Şimdi bakalım. Merhabalar. Bugün Kore sokak yemeği olarak bilinen fakat Amerika'da daha çok kullanılan corn dog yapacağım. Bunun için şöyle sosis kullanacağım. Biraz galeta unum var. Tabii bunu evde yaptım. Kurumuş ekmeklerimizin tozu. Mısır kullanacağım ben burada. Bir adet yumurta lazım. yüz elli gram un lazım. elli gram mısır unumuz. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı toz biberi. Pul biberi değil arkadaşlar. Toz biberi kullanacağım. kullanacağım. Bir e, çay kaşığı yine instant maya kullanacağım. Bir çay kaşığından biraz fazla, bir buçuk çay kaşığı da şeker kullanacağım. Ve peynir olarak ben şunu kullanacağım arkadaşlar. İri değil, sosisimin yüzüne saracağım ben. Ve bunun için çubuklarımız lazım şöyle. Çubuk kullanacağım. Bunun için öncelikle şu kabımı alıyorum. Yumurtamı bir güzel çırpıyorum öncelikle.
Yumurtamı şöyle alıyorum, suyun içerisine.
Yumurtayı çırptıktan sonra içerisine şeker ve instant maya. Tekrardan bir güzel çırpıyoruz bunu. Yumurtamı bir güzel çırpıyorum öncelikle. Yumurtayı çırptıktan sonra içerisine şeker ve instant maya. Tekrardan bir güzel çırpıyoruz bunu. Bu arada yüz mililitre ılık su lazım bize. Ben onu söylemeyi unuttum. Şöyle tuzumu alıyorum. Karabiberimi, toz biberimi. Bunları da bir güzel şöyle bir karıştırdıktan sonra mısır unumu içerisine alıyorum. Daha sonra unumu eleyebilirsiniz bunları. Ben hiç elemeden yapıyorum. Gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Şunu şöyle çıkartıyorum.
Diğer spatulamı kırdım ben. Şunu şöyle bir karıştırıyorum. Ve suyumu, ılık suyumu, süt de kullanabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş koyup bir güzel şunları karıştırıyorum. Bu noktada elimle yoğuracağım. Şöyle kenarına alayım. Evet, şöyle bir hamur elde ettik. Bu arada hamurumuzun ağzını şöyle streç folyo ile kapatıyoruz. yirmi dakika kadar bunu şöyle bekleteceğiz. Bir tava alıyorum ben hemen. Tencere kullanabilirsiniz. Sosislerimi önce sıcak suda pişireceğim. Direkt kullanmayacağım arkadaşlar. Üzerine kaynar suyumu alıyorum hemen. Şöyle birkaç dakika kaynatacağım öncelikle sosislerimi. Ocağımın altını kapatıyorum. Kaynatmış olduğum sosislerimi şöyle peçetelerimin üzerine alıyorum. Suyunu tamamen yok etmem gerekiyor. Şöyle peynirlerimden dilimler alıyorum. Çubuklarımdan alıyorum. Şöyle boyutunu öncelikle bir ölçüyorum. Şu kadar. Şu kadar da fazla olsun. Ben yan yana koymayacağım çünkü sosisimi peynirime sarmayı istiyorum. Şöyle eninde biraz kesmem lazım peynirimi.
Şu ebatı alıyorum. Ve sosisimi şu şekilde peynirime rulo olacak şekilde sarıyorum. Sonra çubuğumu ortalayacak şekilde şöyle bırakıyorum. Hepsini şu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Ben bazen baş kısmına peynir koyuyorlar. Orada peyniri ayrı, sosissiz, sosisi peynirsiz yemek istemiyorum. Bu şekilde sardığımız zaman peynir sosis beraber gelecek ağza. Çok daha lezzetli olacak. Şu kenarlardan kalan peynirlerimi şu şekilde hafif üst üste gelecek şekilde yine sosislerimi sararak değerlendireceğim. Kayma yapabilir. Hiç problem değil bu. Sadece biraz şeklinde kabarıklık olabilir. Eşit olmaz. Şöyle şunları da hemen alıyorum. Özellikle gençlerin çok sevdiği, bayılarak yedikleri bir yiyecek. Burada peynirler parça olduğu için biraz kabarıklıklar oluyor ara ara. Problem değil bu sonuçta. Hem biraz da daha fazla peynir olmuş oldu üst üste geldiği için. Zaten tamamen sardığım için bu çok fazla peynirli olacak. Diğer dilim kesip yanına koyduğum hazırlamış olduğum sosis peynirlerimi biraz buzluğa koyacağım.
Ve hazırla.
Buzluğa koyduğumuzda bu kızaracağı için hamurun içerisinde çabuk erimesin, biraz dayanabilsin diye on on beş dakika şimdi bunu ağzını streç folyo ile kaplayıp buzluğuma yerleştiriyorum.
Bu arada yağımın altını açtım. Ocağımın altını yirmi dakika kadar buzlukta beklettiğim sosisli peynirlerimi, kondorlarımı çıkarttım arkadaşlar. Hamurumu da rahat kullanabileceğim, batırabileceğim bir tabağımın içerisine aldım. Şimdi burada mısırım var ve burada bayat ekmeklerimden kurutmuş olduğum galeta ekmeğim. Şimdi şu uç kısımlarına biraz donmuş durumda. Hamurumuza şöyle batırıyoruz. Çeviriyoruz. Şunu şöyle alayım. Bu arada bir parça elimi yağ batıracağım. Yapışmaması için yağımı şöyle hafif çalkalıyorum. Şöyle dürerek hamurumu uç kısmını, her tarafını kapatıyorum ki peynirim içerisinden taşmasın. Hamurla her tarafını bir güzel kaplamamız gerekiyor. Yağımın altını birazcık kısayım. Evet, görüldüğü gibi şöyle her tarafı hamur oldu. Şimdi buna mısırın içerisine şöyle koyuyorum. Elimle hatta şöyle mısıra bulayacağım biraz. Elinizle yapıştırmaya çalışın hamura. Şu hale geldikten sonra bir güzel galeta unumu da üzerine iyice bocalıyorum. Bunu kızmış olan yağımın içerisine, burada çok dikkat etmemiz gereken tek şey, yağımız çok kızgın olacak ki arkadaşlar, kısmıştım, tekrardan açıyorum. Çabukça kızarması lazım bunun. Hepsini bu şekilde hamurumu şöyle alıyorum. Şöyle döndürerek elime hafif yağ buluyorum yine.
Üç, üç kısımlarını şöyle bastırıyorum. Şu kısmını şöyle alttan fazlalığınızı alabilirsiniz. Taşmayacak şekilde güzelce şöyle her tarafını yine bir tane daha mısırlı yapmak istiyorum. Patatesim kalmamıştı. Patatesli de yapacaktım. Tekrardan bunu galeta unumuzun içerisine koyup her tarafını bir güzel şöyle bastırıyoruz. Galeta unu kaplıyoruz hepsini ve ikincimizi de yağın içine koyunca şöyle hafif bir çeviriyorum. Bu şekilde hepsini tamamlayacağız arkadaşlar. Ve burada kızaranları hemen alıyoruz. Şöyle yerine yenilerini koyuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken her tarafı hamurla kaplamamız gerekiyor ki içerisinden peynir dışarıya taşmasın. Aksi halde patlama yapacaktır. Şunu da alıyorum şöyle. Hemen şu bir taneyi yine koyuyorum. Ve son hamurumuzu da şöyle yine elime yağ batırıyorum. Şu uç kısımlarını şöyle çekerek arkadaşlar, çevirerek bir güzel kapatıyoruz. Altını ve baş kısmını. Her tarafın kapalı olması gerekiyor. Ve galeta unumuzun içerisine tekrar bunu da alıyoruz. Bu arada benimkiler sıcak sıcak hemen gelip götürdüler birkaç taneyi. <laughs> Evet. Ocağımın altını kapatıyorum. Corn doglarım hazır oldu arkadaşlar şimdi. Dikkat edin, elinizi yakmayın bu arada.
Şöyle acı sosumuzdan, çok acı bir sos koyuyorum. Şöyle yanına zenf çok yakışıyor. Zenf alacağım. Ve bir tarafına da ketçap koyacağım. Ketçap ve şöyle önce ketçapı batıracağız. Zenfle ketçapı arkadaşlar.